Gülümse İzmit, gülümse.
Önce iyi tarım, doğal tarım ve kentin havasına, suyuna, doğasına uygun en verimli ve çiftçimizin daha fazla üretmesini sağlayacak ne olabilir diye düşündüğümüzde bu buğday deneme çalışmasını yapmıştık. Kentimize en uygun cinsin Nusrat olduğunu önce iyi tarım uygulamaları çerçevesinde belirlemiştik ve sonrasında da geçen sene başlatmış olduğumuz ilk destekleri bu sene ikincisi olmak üzere ve her sene arttırarak yolumuza devam ediyoruz. Ülkemizde tohumluk buğday fiyatları geçen seneye göre tam %300 artmış durumda. Bizler de İzmit Belediyesi olarak bütün kaynaklarımızla tüm bu olumsuzlukların ortasındaki çiftçilerimize, üreticilerimize destek eli uzatmaya çalışıyoruz. Geçen sene özellikle ciddi sayıda yaklaşık 400'e yakın çiftçimize Nusrat buğdayı dağıtımı yapmıştık. Bu sene bu sayı ikiye katlandı. Özellikle talep iki katını buldu. Bu kapsamda da 828 çiftçimize bu yıl 4 ila 5 dönümlük alana yetecek kadar yaklaşık 83 tonluk verimi ve kalitesiyle öne çıktığını belirlediğimiz Nusrat cinsi buğday tohumunu dağıtıyoruz. Şimdiden bütün çiftçilerimize, üreticilerimize hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum efendim.
Başkanın verdiği buğdaydan memnunuz biz. Geçen sene ektim. Evet, çok güzel verim aldık. İnşallah bunun devamını istiyoruz, bekliyoruz yani.
Ya gayet güzel. Biz geçen sene de almıştık buğday. Çok temiz, çok berrak, temiz bir buğday oluşundan dolayı tekrardan faydalanmak istedik bundan.
Geçen yıl ektik, memnun kaldık. Yani belediyemizin vermiş olduğu bu buğdaydan memnunuz.
Gülümse İzmit, gülümse.